Vallahi kalın mı geldi, ince mi geldi onu halk otobüsüne sormak lazım.
Halkın sesi izleyebilir miyiz?
Olabilir.
Ee, kesintisiz kesmeden halkın görüşlerini yayınlayan tek kanal.
Gökçekler kim olacak ki onların yanında?
Sizce kim çıkar rakip?
Bilemiyorum yani kim, kim var?
Osman Gökçek var, genç. Genç, dinamik, e, sinek kaydı tıraşlı.
Gökçek, Melih Gökçek.
Ha, Melih Gökçek.
Oğlu.
O da onun oğlu. Aynı sinek kaydı değil ama.
He? O Kaydı değil.
sinek kaydı.
Çünkü Mansur Yavaş da efendi bir adam. Bak ben Mansurcu değilim ama efendi bir adam.
Mansur Yavaş'tan memnun muyuz? Seçimi Kazanabilir mi?
Memnunuz, evet. Kazanacağını düşünüyorum, evet.
Neden? Başka rakip yok mu?
Çalışıyor. Göremiyorum ya.
Rakibi yok mu sizce?
Yok, göremiyorum.
Kazanır Mart'ta kesin.
Evet, kazanır, evet.
Mi?
İnşallah kazanacak.
Rakibi kim olursa olsun kazanır mı? Mesela
Kazanır diyorum.
Uğraşacağız.
Tabii.
Osman Gökçek gelse?
Hayır.
Olmaz.
Hayır.
E, Altınok.
Gökçeklerden çok çekti bu millet. Ne gereği var yani?
İkinci olabilir.
A- Altınok,
Altınok Keçiören'de ikinci olabilir.
Rakibi olsa ama Mansur Yavaş diyor.
Gene Mansur diyorum çünkü.
Gene Mansur, Gene Mansur.
Alternatif yani Altınok.
Öyle diyorum.
Gökçeklere karşı kazanır yani.
Gökçekler kim olacak ki onların yanında?
Yani babası geldi gitti. Babasını biliyoruz.
Bitmiştir.
Mansur da gümbür gümbür en yüksek oyu alarak geldi. Onun için Mansur diyoruz.
Bence kazanır gibi geliyor. Ankara'da çünkü eski dönemleri daha iyi biliyoruz ama şu anda biraz daha iyi diye düşünüyorum.
En iyisi Mansur Yavaş.
Yani en iyisi.
Kazanır mı?
İnşallah kazanır.
Mart'ta seçim olacak. Kazanır mı sizce?
Kazanır inşallah.
Sizin e, gönlünüzde yatan aday o mu?
Evet. Allah emanet olsun.
Çok teşekkür
ederim. Beğeniyorum çalışmalarını.
Seçimi kazanır mı önümüzdeki seçimi?
Bilemiyorum yani o. Kazanabilir.
Rakibine mi bağlı?
Rakibine bağlı.
Sizce kim çıkar rakip?
Bilemiyorum yani kim, kim
Osman Gökçek var, genç. Genç, dinamik, e, sinek kaydı tıraşlı.
Bilemiyorum.
Osman Gökçek mi?
orası. He.
Babası FETÖ'den gitti. FETÖ daha on beş Temmuz'dan sonra da verdi, koydu ve koydu, yardım etti. Hala da şimdi yardım ediyor. Hiç görevden alındılar, içeri atmadılar. Fakir fukaranın çocuğunu içeri attılar. O işte.
Osman Gökçek, e, Osman Gökçek on beş Temmuz'da ne yapıyordu? Sinek kaydı tıraşı mı oluyordu?
Gökçek değil, Melih Gökçek.
Ha, Melih Gökçek.
Oğlu.
O da onun oğlu. Aynı sinek kaydı değil ama.
He? O Kaydı değil.
sinek kaydı.
Sinek kaydı değişik mi oluyor? Oldu.
Az önceki vatandaş dedi ki Melih Gökçek on beş Temmuz'da sinek kaydı tıraşı olmamıştır.
Olmaz, olmaz demek.
Kendi bileceği iş.
Kendi bileceği
Peki Mansur Yavaş'ın çalışmalarını beğeniyor muyuz?
Tabii, tabii, tabii. Bir tek, Tek adayımız Mansur Yavaş.
ee, altyapı olarak. Kazanır mı seçimi?
Kesinlikle.
Yüzde yüz.
Yüzde doksan dokuz buçuk nokta dokuz.
Nasıl bu kadar eminsiniz?
Eminim ben. Halk seviyor.
Bildiğiniz bir şey mi var?
Halk seviyor tabii. Halk
Bir, bir şey mi biliyorsunuz abi?
Ya adam çalıştığı meydanda şey çalışıyor. Daha öncekileri gördü millet. Melih Gökçek'i de gördü. Nasıl yolsuzlukları gördük. Ha, gördük şeye dünyanın parasını yatırdı. O e, dinozorlara görüyorsun değil mi? Trilyonlar yatırdı. Halkın parası boşa gitti. Ama Mansur Yavaş ne yaptı?
Çorba dağıttı.
Evet, çorba mı dağıtıyor?
Ya çorbacı diyorlar ya, çor- çok güzel hayırseverlik yapıyor.
Ya ona öyle şimdi o troller öyle diyecek. Yandaş kanal öyle diyecek. Çorbacı der de. Ama adam adam gibi çalışıyor şimdi, Allah var.
Sizce biz yandaş mıyız?
Vallahi şu kanal ne kanalı?
Ee, YouTube kanalı Medya Penceresi.
Değil herhalde. Zannet
Ha- halkın sesi izleyebilir miyiz?
olabilir.
Ee, kesintisiz kesmeden halkın görüşlerini yayınlayan tek kanal.
Olabilir. Tamam, çok güzel o zaman.
Çok teşekkür ederiz.
İnşallah, inşallah öyle.
Vallahi bilemiyorum, karşısındaki rakibe bağlı.
Altınok diyen var. Ee, Osman Gökçek diyen var. Peki Osman Gökçek'le bir e, rakibi olsa Osman Gökçek kazanır mı Mansur Yavaş?
Vallahi bilemiyorum. Osman Gökçek belki zorlar onu da e, şey diğerleri şey yapamaz ya. Çünkü Mansur Yavaş da efendi bir adam. Bak ben Mansurcu değilim ama efendi bir adam. Onun için bir şey diyemiyorum yani.
Gönlünüzde bir aday var mı? Paylaşır mısınız?
Şu anda gönlümde yok. Şu anda yok yani, seçim yapmam lazım. Şu anda yok.
Önce bir ortaya çıksın adaylar.
Bak şimdi şöyle, ben sana şunu söyleyeyim. Ee, ben adayları görmeden şey yapamam. Ee, adayları görürüm. Ha bu yapabilir derim, ona veririm. Çünkü çünkü ben sabit fikirli bir insan değilim.
Önce bir görelim.
Kim bu memlekete kimin faydası olacaksa ona veririm.
Vallahi bir Melih Gökçe vardı, o idi. Onlar eğer gelecekse, gelecekse Osman Gökçe gelir.
Griezmann mı?
Osman Gökçe var ya.
Ha, Osman Gökçek.
Ha, Osman Gökçe. O, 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 onu diyorlar, bilmiyorum yani. Ya hayırlısı olsun ya.
Hayırlısı hangisi olur?
Hayırlısı, hayırlısı olsun ya.
En hayırlısı olsun.
Ha, ha, ama ama en, en iyi çalışan burada daha önce eski baş bir şeydi.
Nasip olsun, yoksa
Başkandı Melih Gökçe. O gitti, şimdi Mansur geldi. Bundan sonra ne olur bilmiyorum. Hayırlısı olsun ya. Başka bir şey demiyorum.
Teşekkür.
E, Ankara'nın geleceği değil de Ankara'nın geleceği için iş yapanın kazanması lazım. Adam yapıyor. E, bir de kıyasla şeyle, Gökçek'le.
Durum ortada diyorsun.
Durum ortada. Öyle değil mi? Ama özel halk otobüsleri yaşlılara bir şey yapabildi mi? Tükürdüğünü yalıyorlar. Şimdi e, yaşlıları alıyorlar. Hiç ses çıkartmıyorlar. Otobüsten indiriyorlardı.
Mansur Yavaş halk otobüslerine kalın geldi yani.
Vallahi kalın mı geldi, ince mi geldi onu halk otobüsüne sormak lazım. Onlara sor. Yolcuyu yaşlıları indiriyordu. Sen kanundan üstün müsün ya? Yani e, özel otobüs şoförleri için diyorum, kanundan üstün müsün? Ha ben de yaşlıyım. Benim de yaşlı kartım var. Beni de indirdi. Gittim şikayet ettim. Çektiler arabayı. Şikayet de benim en tabii hakkım. Adam işteyse yardım ediyor. Bilmem ne yapıyor. Şunu yapıyor. Ha cebine indirmeyen yok değildir. Vardır. Ama azalacak. Bal tutan parmağını yalarmış.
Ankara'nın havasını ki
Şimdi öbür tarafın zaten adayları açıklandı mı açıklanmadı mı onu da bilmiyorum. Kim aday karşısında? Rakibine göre e, değişebilir.
Kişiye bağlı.
Kişiye bağlı tabii.
Osman Gökçek gelse karşısına.
Osman Gökçe bilmiyorum da Turgut Altınok gelirse kazanamaz. Ama Osman Gökçe e, başkasını bilmiyorum. Hani
Turgut Altınok gelse siz ona mı oy verirsiniz?
tabii ki.
E, Mansur Yavaş'a vermezsiniz.
Vallahi e, Turgut Altınok gelirse Turgut Altınok'un geldiği yer her yer e, düzene girer. E, şehir planı olsun, e, şeylerdeki, sokaktaki, pazardaki temizlik olsun. Adam güzel çalışmaları var.
Mansur Yavaş'tan iyi yani.
Tabii ki daha daha da iyi.
Kazanır herhalde. Öyle zannediyorum.
Kesin mi?
Bilemiyorum da çalışıyor yani, ne bileyim.
Bir gönlünüzde bir aday var mı?
Gönlümde bir aday da yok yani, bilmiyorum artık.